Merhaba, Burdur Milli Eğitim Müdürlüğü Fen ve Teknoloji Dersi 1. Tarama Sınavı sorularını birlikte çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin. Eren öğretmen öğrencilerinden evde kaldıkları bu günlerde atık malzemelerden bir şeyler icat etmelerini istemiştir. Kerim evlerinin bahçesinde bulunan çiçekleri sulayan bir sistem geliştirmek istemiştir. Bunun için 5 litrelik damacanın içine su doldurmuş, çiçeklerin olduğu yerden 1 metre yükseklikte bir yere damacanayı yerleştirmiştir. Damacanın önce üstünden delikler açmış ve çiçeklerin sulandığını görmüştür. Daha sonra ise aynı yerden, aynı yükseklikten özdeş damacanaya aynı miktar su koyup bu sefer de damacananın altından delikler açmış ve suyun daha uzağa ulaştığını görmüştür. Kerim'in bu etkinliğindeki bağımsız değişken nedir? Sorumuz sıvı basıncı ile ilgili. Bilindiği üzere sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve sıvının derinliğine bağlıdır. Bağımsız değişken ise deneylerde deneyi yapan kişi tarafından değiştirilen değişkendir. Burada Kerim'in yapmış olduğu gözlemde, deneyde değiştirmiş olduğu değişken damacananın üzerinde açtığı deliklerin yeridir. Önce üstünden açıyor, sonra altından açıyor ve bu deliklerden çıkan suyun ulaşabildiği mesafeyi gözlemliyor. Altından açılan, yani damacanın altından açılan deliklerden diğerine göre suyun daha fazla uzağa ulaştığını gözlemleyebiliyor. Bu da sıvı basıncının sıvının derinliğine bağlı olduğunu ayrıca göstermektedir. O yüzden sorumuzdaki bağımsız değişken damacananın delinen yeridir. Diğer sorumuza geçiyoruz. İlknur öğretmen 8. sınıf öğrencilerinden evlerinde bulunan malzemelerle katılarda basınç konusunu somut hale getirmelerini istemiştir. Fatma bıçak ile limon kesmek istemiş ama limonu kesememiştir. Yaman duvara çiviyi çakarken çivinin hemen ilerlediğini söylemiştir. Buna göre hangi yorum yanlıştır? Katılarda basınç cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlıdır. Cismin ağırlığı arttıkça katı basıncımız artar. Cismin yüzey alanı arttıkça ise katı basıncımız azalır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Fatma'nın limonu kesememesinin sebebi az kuvvet uygulamış olması olabilir. Uygulanan kuvvetin az olması basıncın da az oluşmasına yol açacağından evet limonu kesemeyebilir. İfade doğrudur. Fatma'nın limonu kesememiş olmasının sebebi bıçağın ucunun sivri olması olabilir. Bıçağın ucunun sivri olması cismin temas eden yüzey alanını küçültür. Uygulanan basıncın ise artmasına neden olur. Bu da limonu kesmesini kolaylaştıran bir etkendir. Ama burada Fatma'nın limonu kesememiş olmasının sebebi bıçağın ucunun sivri olması olabilir dediği için bu yanlış bir ifadedir. Yaman'ın çivisinin duvara çabuk çakılmasının sebebi ucunun sivri olması olabilir. Yine aynı şekilde cismin temas eden yüzey alanı burada küçülüyor. Oluşan basınç dolayısıyla artıyor ve çivi duvarda rahatlıkla ilerliyor. Bu da doğru bir ifadedir. Yaman'ın çivisinin duvara çakılmasının sebebi fazla kuvvet uygulanmış olması olabilir. Kuvvetin artması oluşan basıncı da artıracağından çivi duvarda tabii ki de daha rahat ilerleyecektir. Bu da doğru bir ifadedir. Yanlış olan ifade ise budur diyebiliriz.
Diğer soruya geçelim. Fen Bilimleri öğretmeni Nurgül Hoca ders esnasında periyodik cetveldeki elementlerden bahsederken öğrencilerine özellikle bazı elementlere daha çok dikkat etmelerini söylemiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hidrojen elementi 1A grubunda olmasına rağmen ametaldir. 1A grubu elementleri alkali metalleri oluşturmaktadır. Hidrojen bir istisnadır. Metal grubunda bulunan bir ametaldir. Doğru bir ifadedir. Bor elementi atom numarası 5 olmasına rağmen yarı metaldir. Atom numarası 5 olduğu için nötr haldeki elektron sayısını katmanlarına dağıttığımız zaman 2-3 şeklinde dağılır. Son katmanında 3 elektron bulunan elementler genellikle metal olarak adlandırılırken bor yarı metaldir. Bu da doğru bir ifadedir. Helyumun atom numarası 2 olmasına rağmen soy gazdır. Helyumun sahip olduğu nötr haldeki elektron sayısını katmanlara dağıttığımız zaman sadece bir katmanın olduğunu, bu katmanın da tam dolu olduğunu, yani helyumun kararlı olduğunu görürüz. Bu da helyumun soy gazı olduğunu gösterir. Bu da doğru bir ifadedir. Flor elementi atom numarası 9 olmasına rağmen metaldir. Flor elementinin sahip olduğu nötr haldeki elektron sayısını katmanlarına dağıttığımız zaman 2, 7 şeklinde dağıtılır. Son katmanında 7 elektron bulunan elementler metal değil, ametaldir. O yüzden yanlış olan budur. Fen bilimleri öğretmeni kimyasal tepkimeler konusunu işlerken suyun oluşması için 2 hidrojen ve bir oksijen atomunun birleşmesi gerektiğini söylemiştir. Öğretmenin verdiği bu örnek için hangisi söylenemez? Kimyasal tepkime denklemiyle ilgili bir soru. Atom çeşidi korunmuştur. Kimyasal tepkimelerde atom çeşidi korunur. Doğru bir ifadedir. Yeni atomlar oluşmuştur. Kimyasal tepkimelerde atom çeşidi korunacağından yeni atomlar oluşmaz. Bu yanlış bir ifadedir. Girenler ile ürünlerin kütleleri eşittir. Yukarıda kimyasal tepkimeye baktığımız zaman girenlerin kütlesinin 2 artı 16 18 gram, ürünlerin kütlesinin de 18 gram olduğunu, yani eşit olduğunu görebiliyoruz. Doğru bir ifadedir. Su, hidrojen ve oksijenin özelliğini göstermez. Kimyasal tepkimede oluşan ürünler girenlerin özelliğinden bağımsız yeni özelliklere sahiptir. O yüzden yanlış olan ifade ise buradaki ifadedir. Verilen tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? X, Y, Z, T maddeleri ve karşılarında pH değerleri verilmiştir. pH değeri bize bir asit veya baz maddenin ne kadar kuvvetli veya zayıf, asidik veya bazik özelliğe sahip olduğu hakkında bilgi verir. 0-7 arası asit olduğunu, 7-14 arası baz olduğunu, 7 ise nötr olduğunu ifade eder. Buna göre T maddesi domates olabilir. Domates asidik bir maddedir. pH'ının 0-7 aralığında olması gerekir. Bakıyoruz T'yi 12 olarak vermiş. O yüzden yanlış bir ifadedir.
Z maddesi kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çeviren bazlardır. pH'ının 7-14 aralığında olması gerekir. Fakat tabloda Z'nin pH'ını 2 olarak vermiş. O yüzden yanlış bir ifadedir. Y maddesi mide ilacı olabilir. Mide ilacı bazik bir maddedir. pH'ının 7-14 olması gerekir. Tabloda Y maddesinin pH değeri 10 olarak verilmiş. Evet, olabilir mi? Olabilir. Doğru bir ifadedir. X maddesi Y ve T maddelerinin birleşmesi sonucu oluşmuştur. Y maddesine bakıyoruz. pH'i 10 olan bir baz. T maddesi pH'i 12 olan başka bir baz. İkisi bir araya geldiğinde ise pH'i 7 olan X maddesini oluşturur diye bir ifade var. Hayır, yanlış bir ifadedir. pH'i 7 olan nötr bir madde ancak ve ancak asit artı baz kimyasal tepkimesi sonucu oluşabilir. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Doğru olan ifade ise budur. Asit yağmurları ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Fosil yakıtların kullanılmasıyla ortaya çıkan gazlar asit yağmurlarına sebep olur. Evet, doğru bir ifadedir. Toprağın kimyasal yapısını etkiler. Evet, bu da doğrudur. Asit yağmurlarının olumlu bir etkisi yoktur. Zarar verir yağdığı ortamlara. Karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit gazları su buharı ile tepkimeye girerek sülfürik asit, nitrik asit ve karbonik asiti oluşturur. Evet, bu da zaten bize asit yağmurlarının nasıl oluştuğunu gösteriyor. Bu da doğru bir ifadedir. Deniz, göl, akarsularda yaşayan canlıların hayatını olumlu etkiler. Hayır, asit yağmurları canlı hayatını tamamen olumsuz yönde etki yapacağından yanlış olan ifade budur. Batuhan evinde bir deney yapmaya karar veriyor. Annesinden aldığı taban kısmı dar, ağız kısmı geniş bir bardağa yavaş yavaş yağ döküyor. Batuhan zamanla bardaktaki basınç değişimini merak ediyor. Buna göre Batuhan'ın deneyinde basınç değişimi için ne söylenebilir? Sorumuz sıvı basıncı ile ilgili. Sıvı basıncı sıvının yoğunluğuna ve derinliğine bağlıdır. Derinlik ve yoğunluk arttıkça sıvı basıncımız artacaktır. Elimizde bulunan bardağın şekline göre soruyu yorumlamamız gerekiyor. Bardağın taban kısmı dar, ağız kısmı geniş bir bardak. Bu yüzden sıvı seviyesinin yükselmesi alt taraf dar olacağı için hızlı, geniş tarafa geçince ise sıvı seviyesinin yükselmesi daha yavaş olacaktır. Bu yüzden zamanla sıvı basıncının değişimi önce hızlanacak, sonra yavaşlayarak artacaktır. O yüzden doğru cevabımız da budur. Bu sorumuz katılarda basınçla ilgili. Katılarda basıncımız cismin ağırlığına ve yüzey alanına bağlı. Ağırlık arttıkça katı basıncımız artıyor. Cismin temas eden yüzey alanı arttıkça ise katı basıncımız azalıyor. Burada ters bir orantı var. Dikkat etmek gerekiyor.
Hangileri benzerlik gösterir? 1. Kumda duran tavuğun aynı ağırlıktaki ördekten daha çok batması. Burada tavuğun ördekten daha çok batmasının sebebi tavuğun yere temas eden yüzey alanının küçük olması basıncın artmasına neden oluyor. Bu yüzden. 2. Trenlerde diğer özellikler aynı olmak şartıyla tekerlek sayısının çok olması. Tekerlek sayısının artması yere temas eden yüzey alanının büyümesine, dolayısıyla basıncın azalmasına neden oluyor. 3. Futbolcuların giydiği kramponların altında dişlerin olması. Burada da yine yere temas eden yüzey alanının küçülmesi basıncın artmasına neden oluyor. 4. Fil, gergedan, deve gibi hayvanların ayaklarının taban alanlarının büyük olması. Burada da yine yere temas eden yüzey alanının büyük olması basıncın azalmasına neden oluyor. Hangileri benzerlik gösterir demiş. 1 ve 3 birbiri arasında, yani 1 ile 3 benzerlik gösteriyor. Bir de 2 ve 4 de benzerlik gösteriyor. Ama şıklarda 1 ve 3 olduğu için biz 1 ve 3'ü işaretliyoruz. Mürvet öğretmen laboratuvarda HCl çözeltisi üzerine NaOH çözeltisinden yavaş yavaş ekliyor. Buna göre bu işlem sonucundaki olaylarla ilgili hangisi ya da hangileri doğrudur? HCl asidik bir maddedir, NaOH bazik bir maddedir. Asitler ve bazların bir araya gelmesiyle nötrleşme tepkimeleri oluşur. Nötrleşme tepkimelerinin oluşmasıyla beraber su ve tuz açığa çıkar. Hangileri doğrudur demiş soruda. Bir tepkime sonucu H2O oluşur. Evet, doğrudur. Nötrleşme tepkimesi sonucu su ve tuz açığa çıkacağından doğru bir ifadedir. Yalnızca fiziksel değişme olur. Hayır, nötrleşme tepkimesi kimyasal bir tepkimedir. Dolayısıyla kimyasal bir değişme içerir. Bu yanlış bir ifadedir. Kapta oluşan madde mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviren maddeler asidik maddelerdir. Ama bizim kabımızda su ve tuz oluşacağı için bu bizim için yanlış bir ifadedir. Doğru olan sadece yalnız birdir. Aysel öğretmen öğrencilerinden kimliği değişen maddeleri kırmızı renk ile boyamalarını istemiştir. Hangi öğrenci doğru boyamıştır? Bir maddenin kimliğinin değişebilmesi için kimyasal bir değişim geçirmesi gerekmektedir. Soruyu buna göre yapacağız. Etin kıyma yapılması fiziksel bir değişimdir. Gölün donması fiziksel bir değişimdir. Elmanın çürümesi ise kimyasal bir değişimdir. Maddenin kimliği değişir. Sütten peynir eldesi aynı şekilde kimyasal bir değişimdir. Yumurtanın haşlanması da kimyasal bir değişimdir. Şekerin suda çözünmesi ise fiziksel bir değişim olacağından bizim için doğru cevap şunun, şunun, şunun kırmızıyla boyalı olduğu bu şıktır diyebiliriz.
Evet. Diğer sorumuz, Fen bilimleri dersinde Ali dünyanın güneş etrafında dönüşüyle ilgili şekildeki şemayı dikkate alarak notlar yazıyor. Ali'nin yazdığı notlardan hangisi hatalıdır? 1 numaralı bölgede gece gündüz süresi eşittir. 1 numaralı bölge bize 21 Mart tarihini göstermektedir. 21 Mart tarihi dünya için ekinoks anlamına gelir. Yani ne demek? 12 saat gündüz, 12 saat gece yaşanır. Doğru bir ifadedir. 3 numaralı bölgede güney yarımkürede ilkbahar başlangıcıdır. 3 numaralı bölge 23 Eylül tarihini gösterir. 23 Eylül tarihi kuzey yarımküre için sonbahar başlangıcını, güney yarımküre için ise ilkbahar başlangıcını gösterir. Bu da doğru bir ifadedir. 2 numaralı bölgede kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. 2 numaralı bölge 21 Haziran tarihini gösterir. Kuzey yarımkürede 21 Haziran tarihinde en uzun gece değil, en uzun gündüz yaşanır. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. 4 numaralı bölgede kuzey yarımkürede kış başlangıcıdır. 4 numaralı bölge bize 21 Aralık tarihini gösterir. Evet, 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede kış mevsimi başlamaktadır. Bu yüzden bu da doğru bir ifadedir. Yanlış olan ise görüldüğü üzere buradaki şıktır diyebiliriz. Yukarıdaki tabloda iklim ve hava olayları ile ilgili verilen bilgilerden bazıları hatalıdır. Hangileri yer değiştirilirse hata giderilmiş olur? İklim, iklim bilimiyle uğraşan kişiye klimatolog denir. Hava olayları ile ilgili çalışmalar yapan kişiye ise meteorolog denir. Burada bir sıkıntı yok, doğrudur. İklimde geniş bir alanda uzun yıllar devam eden hava olaylarının ortalamasıdır. Evet, doğru bir ifadedir. Hava olaylarında dar alanda kısa süreli atmosfer olaylarına denir. Bu da doğru bir ifadedir. Bunlarda da bir sıkıntı yok. İklimde güneşli, rüzgarlı, yağmurlu, sisli gibi ifadeler kullanılır. Hava olaylarında ise yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı gibi ifadeler kullanılır. Bu kısım yanlıştır. 3 ile C'nin yer değiştirmesi gerekmektedir. Onu yaparsak hatayı gidermiş oluruz. Doğru cevap gördüğümüz gibi budur. Atmosferde bulunan gazların oranı şekilde verilmiştir. Grafikte verilen gazlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? %21'lik kısım fotosentez sonucu ortaya çıkan gazdır. Atmosferde bulunan %21'lik kısmı oluşturan gazımız oksijen gazıdır. Evet, oksijen gazımız fotosentez sonucu ortaya çıkan bir gazdır. O yüzden bu ifade doğru bir ifadedir. Atmosfer çeşitli gazların karışımından meydana gelmiştir. Evet, bu da doğru bir ifadedir. %1'lik kısımda karbondioksit ve su buharı gibi gazlar bulunur. Evet, %78'lik kısmında azot, %21'lik kısmında oksijen, kalan %1'lik kısmında ise diğer gazlar bulunmaktadır. Bu da doğru bir ifadedir. %78'lik kısım atmosferde en çok bulunan gaz oksijendir. Hayır, %78 oranıyla atmosferde en çok bulunan gaz oksijen değil, azot gazıdır. O yüzden yanlış olan ifade budur.
Aşağıdakilerden hangileri dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin sonuçlarındandır? Bir, gece ve gündüz oluşumu. Evet, gece ve gündüz oluşumu dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucu oluşur. Doğrudur. 2. Mevsimlerin oluşması. Mevsimlerin oluşması dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin değil, dünyanın güneş etrafında dolanmasının bir sonucudur. Bu yanlış bir ifadedir. Günlük sıcaklık farklarının oluşması üçüncüsünde. Evet, bu da dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin bir sonucudur. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 3 olacak. Ahmet Fen Bilimleri dersi için iklim değişikliklerinin sonuçları ile ilgili bir sunum hazırlamaktadır. Ahmet'in yaptığı bu sunumda konuyla ilgili yazdıklarından kaç tanesi küresel iklim değişikliklerinin sonuçlarındandır? Kuraklık ve çölleşme, evet, küresel iklim değişikliğinin bir sonucudur. Buzulların erimesi de aynı şekilde. Deniz suyu seviyesinin yükselmesi de küresel iklim değişikliğinin sonucudur. Fırtına ve kasırgaların çoğalması da küresel iklim değişikliğinin bir sonucudur. Fakat sağanak yağmurlar günlük hayatta da karşılaşabileceğimiz bir hava olayı olduğu için sorumuzun cevabı 4'tür. İki farklı bezelye tohumunun çaprazlanması sonucu oluşabilecek bezelyeler şekildeki gibidir. Buna göre çaprazlanan bezelyelerle ilgili hangisi yanlıştır? Çaprazlamaya bakacak olursak fenotipte mor çiçekli iki tane bezelyeyi çaprazladığımızda oluşan yavrulardan bir tanesinin beyaz çiçekli olduğunu görüyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Başlangıçta çaprazlanan bezelyelerimiz dış görünüşte mor fakat genotipinde çekinik olarak beyaz çiçek olma özelliğini taşıyor diyebiliriz. Yani bunlar melez özelliğe, heterozigot özelliğe sahip diyebiliriz. Bir, çaprazlanan bezelyeler kesinlikle saf döldür. Hayır, az önce söylediğimiz gibi melez yani heterozigottur. Bir yanlıştır. Beyaz çiçekli bezelyenin fenotipte ortaya çıkması için saf döl olması gerekir. Evet, doğru bir ifadedir. Çünkü beyaz olma özelliği, beyaz çiçek olma özelliği çekinik bir özelliğe sahiptir. Çekinik özellikler ancak saf yani homozigot olduğu durumlarda ortaya çıkar. İki doğru bir ifadedir. Mor çiçekli olma durumu beyaz çiçekli olma durumuna baskındır. Çaprazlamaya baktığımız zaman bunu da görebiliyoruz. 3 de doğrudur. Yanlış olan sadece 1'dir diyebiliriz. Canlılarda yaşadıkları çevredeki hava şartlarına göre farklı özellikler bulunur. Örneğin çölde yaşayan develer hörgüçlerinde besin depolarken kutup ayıları, balinalar ise soğuğa dayanabilmek için derilerinin altında yağ tabakası bulundurur. Aynı zamanda develer kum fırtınalarından korunmak için uzun ve birbiri içine geçebilen kirpiklere sahiptir. Yaşadığı ortama uygun adaptasyona sahip canlılar neslinin devamını sağlayabilir ve kendinden sonra gelen kuşaklara bu adaptasyonları aktarabilir. Buna göre hangileri doğrudur denmiş. Bir, canlılar gösterdikleri adaptasyonlar sayesinde yaşama ve üreme şanslarını artırırlar.
Evet, yaşadığı ortama uygun adaptasyona sahip canlılar neslin devamını sağlayabilir diye metinde de geçiyor zaten. O yüzden doğru bir ifadedir. 2. Yaşadığı çevreye uyum sağlayan canlılar yaşamlarını sürdürmeye devam ederler. Bu da doğru bir ifadedir. 3. Adaptasyonlar kalıtsaldır. Evet, adaptasyonlar kalıtsaldır. Burada geçiyor. Kendinden sonra gelen kuşaklara bu adaptasyonları aktarabilir. O yüzden 1, 2, 3 hepsine doğru diyebiliriz. Tabloda verilen bilgiler doğrultusunda hangi yorumlar yapılabilir? Canlı türleri ve sahip olduğu kromozom sayıları verilmiş. Moli balığı 46, eğrelti otu 500, insan 46, soğan 46. Kromozom sayısına bakılarak canlı gelişmişliği hakkında verilemez. Kromozom sayısının çok olması çok gelişmiş olduğunu, az olması ise az gelişmiş olduğu anlamına gelmez. Biz kromozom sayısı 500 diye eğrelti otunu diğerlerinden daha gelişmiş diye yorum yapamayız. Bu yüzden bu doğru bir ifadedir. 2. Farklı türlerin kromozom sayısı aynı olabilir. Moli balığının, insanın, soğanın kromozom sayısının aynı olduğunu görüyoruz. O yüzden farklı türlerin evet kromozom sayısı aynı olabilir. Doğrudur. Kromozom sayısına bakılarak canlının vücut büyüklüğü hakkında yorum yapılabilir. Eğer bu doğru olsaydı kromozom sayısı 500 olan eğrelti otunun büyüklüğünün diğerlerinden daha fazla olması gerekirdi. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Bizim için doğru cevap 1 ve 2'dir. Asit ve bazlar konusuyla ilgili özellikleri anlatan Selda öğretmen aşağıdaki özellikleri veriyor. Verilen maddeler hangi maddeye ait olabilir? Yani verilen özellikler hangi maddeye ait olabilir? Tatları acıdır, ele kayganlık hissi verir, sulu çözeltilerinde hidroksil iyonu verir, pH değeri 7-14 arasındadır. Bu verilen özellikler bazik maddenin özellikleridir. Biz şıklarda hangisi bazik özellik gösteriyorsa onu seçmeliyiz. Karbondioksit, kükürt dioksit, hidroklorik asit asidik özelliğe sahip maddelerdir. Fakat NH3 ise bazik özelliğe sahip bir maddedir. O yüzden doğru cevabımız da budur.